Alo. Oğlum Sulhaddin. Oğlum Sulhaddin, bu diploma işini patlatmışsınız oğlum. Pazarlarda diploma satıyorlar. Lan oğlum bu seyyar satıcılarda diploma var. Ben size demedim mi oğlum bu kadar abartmayın diye? Oğlum Sulhaddin 50 kere dedim size. Şu konuları geri zekalıya anlatır gibi anlatmayın. Lan oğlum bizim seçmenimiz geri direkt anlıyor konuyu. Onların seçmeni okumuş. Oğlum onların diplomaları gerçek. Bizimkiler sahte. Geri zekalıyı anlatır gibi anlatırsanız bizim seçmen anladı konuyu. Oğlum oylarımız düşüyor. Geri zekalıyı anlatır gibi anlattınız. Bak bizim seçmen konuyu anladı. Bundan sonra geri zekalıyı anlatır gibi anlatmayın oğlum. Herkes sizin gibi diplomasız değil. Bizim rakiplerimiz okumuş. Yıllar önce söyledik yavrum, bunlar okudukça CHP'li oluyorlar. E bunlar okumuş oğlum, bunlar muhalif. Geri zekalıyı anlatır gibi niye anlatıyorsunuz? Geri zekalıyı anlatır gibi anlattığınızda bizim seçmen konuyu anlıyor yavrum. Siz geri zekalıyı anlatır gibi anlatmayın konuları. Daha bilimsel şey edin. Bizim bilimsel konuşanların diploması mı yok? Oğlum bizim konuşabilecek kadar adamımız yok mu? Artık biz CHP'lilere derdimizi anlatamıyor muyuz? Ha, bütün anlatanlar diplomasız olunca her şey geri zekalıyı anlatır gibi anlatılıyor. O zaman da bizim seçmen direkt konuyu anlıyor. O zaman biz seçimleri kaybederiz. Seçim mi yapmayacağız? Yaparsak kesin mi kaybederiz? E oğlum o zaman bunlar bizi paspas eder, Silivri'ye götürür. Başka çözüm bulmak lazım Sulhaddin. Oğlum Sulhaddin bir çare bulun. Bu diplomaları CHP'liler almış gibi gösteremez miyiz? Bak İmamoğlu'na yaptık. Hem oğlum bu diploma işini çıkartan kim oğlum? Bak bu diploma işi bize patladı. Bu Ekrem'in diplomasını derhal geri gönderin. Ekrem'in diplomasını geri verin, bu konu kapansın oğlum. Bu her şey Ekrem'in, oğlum bu Ekrem'in diploması diye bize tuzak kurdular yavrum. Kim patlattı bu olayı? Şimdi oğlum bak, birinci yapacağınız Ekrem'in diplomasını yerine koyun. Ekrem'i oradan salın. Ekrem'i çıkarın, başımıza iş alacağız oğlum. He Sulhattin'im.
He Sulhaddin'im. Sulhaddin'im. Ne diyorsun Sulhaddin'im? Deme Sulhaddin'im. Peki Sulhaddin'im. Peki. Peki. Ha Sulhaddin'im. Dediğimi unutma Sulhaddin'im. Ekrem'in diplomasını yerine koyun. Bundan sonra geri zekalıyı anlatır gibi anlatmayın yavrum. Anlatacağınız konu varsa CHP'den adam kiralayın, konuşturun kanallarda yavrum. Diplomalı adamları konuşturun. Onlar bizim aleyhimize de deseler geri zekalıyı anlatır gibi anlatmadıkları için CHP'liler anlar. O yüzden kiralayın oğlum. Adam kiralayın. Kıyın parayı, adam kiralayın. Hadi Sulhaddin'im. Ha Sulhaddin'im. Ha Sulhaddin'im. Ha Sulhaddin'im.